Zevklerden yeteneklere, doğal seleksiyon ve ebeveyn mimarlığı üzerine bir podcast. Özgürlük tehlikelidir eğer cesaretiniz yoksa. Çünkü özgürlük sana ait olmayan her şeyi geride bırakmayı gerektirir. Toplumun seni görmek istediği yeri, ailenin senin için hayal ettiği hayatı, öğretmenin, eşin, arkadaşın, hatta çocuğunun bile sana biçtiği rolleri, hepsini. Ve geriye sadece sen kalırsın. Çıplak bir irade. Bazen yalnız ama her zaman hakiki ve organik. Toplumda aykırı görünmesine rağmen sesini duyurabilmiş insanları bir düşün. Sıra dışı müzisyenleri, yazarları, sanatçıları, bilim insanlarını ya da sadece gezgin bir seyyahı. Modayı baştan yazanları, sözü ve duruşuyla çağlara meydan okuyanları. Onların hepsi bir zamanlar yalnızca bir zevk sahibiydi. Topluma aykırı gelen zevklere sahiplerdi. Bir resme duyulan aşırı bağlılık, bir sesin peşinden sürüklenmek, toplumca fazla bulunan bir duygunun derinliğine inmek. Ama onlar bu zevklerine kulak verdiler. Ve o zevk yeteneğe dönüştü. Yeteneği işine dönüştü. İşi hayatına dönüştü. Hayatları ise bize ilham oldular. Şimdi doğal seleksiyonu konuşalım. Doğal seleksiyon hayatın kendi ritmi değil mi? Biz iyi ebeveyn olmak istiyoruz. Gelenekselliği bırakmadan çağdaşlığı elimizde tutmak istiyoruz. Bu çok kıymetli bir şey. Kendi korktuğumuz şeyler olmasınlar diye çocuklarımızı fazlasıyla temkinli büyütüyoruz. Bir suçlu olmasın, bir hırsız olmasın, bir sapık, bir manyak olmasın. İyi bir ahlak eğitimi veriyoruz. Duygusal ifade biçimlerini öğretiyoruz. Düzgün okullara gönderiyoruz. Bu bir ebeveynin yapabileceği en güzel şey. Ancak bir yerden sonra bu hayatın, bu yaşamın kendi doğal seleksiyonunda gelişecek olan şeyleri olduğunu unutuyoruz. Çok iyi bıçak kullanan biri bir cerrah da olabilir, karın deşen Jack de. Bir canlıyı kesmekten tiksinmeyen biri çok iyi bir travma cerrahı da olabilir, patolojik bir suçlu da. Yüzlerdeki mikro mimikleri okuyabilen bir genç çok iyi bir dolandırıcıya da dönüşebilir, bir istihbaratçıya da, dedektif ya da suç psikolojisini araştıran bir yazara da. Eğer biz onun bu zevkini, bu eğilimini keşfeder ve ifade etmesine izin verirsek, onu toplumsal dışlanma korkusundan koruyarak bu beceriyi tanımasına ve yönlendirmesine destek oluruz. İşte o zaman bu birey yeteneğini insanlık yararına kullanan biri olur.
Biz korkularımızla ahlak maskesi altında çocuğu bastırırsak o zevkler içeride bir mafyaya da dönüşebilir. Bir dizinin yeraltı karakterine de, bir gölgeye ve belki bir gün bir psikopata. Bu yüzden çocuğun neye kolay yöneldiğine dikkat etmeliyiz. Elinin en çok neye gittiğine, kafasının en hızlı neyi çözdüğüne, cümleye başlarken hangi kelimeleri daha kolay kullandığına. Bugün bir çocuk yetiştiriyoruz ama aslında yarının kendisi gibi olabilen insanlarını var etmeye çalışıyoruz. İşte burada en çok korktuğumuz şeyle yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Ya çok farklı biri olursa? Sessiz olabilir, tuhaf olabilir, toplumun hoşuna gitmeyen şeylerden zevk alıyor olabilir. Dışarıda görünmeyen bir iç dünyası olabilir. Ama bu eksiklik değil, belki de bir devin ilk titreşimidir. Zevk, bireyin içindeki ilk sesleniştir. Eğer onu duymazsak zamanla kısılır ve bastırılan sesler bir gün bedene hastalık olarak konuşur. Depresyon olur, yorgunluk, isteksizlik, kaybolmuşluk. Bu yetişkinlikten çocukluğa doğru bir akıştır. Çünkü biz fark etmeden önce onlar büyüyor. Ve biz hala gelenekle çağdaşlık arasında kararsızız. Her bastığımız geleneksellik freninde onların iç sesinden biraz daha uzaklaşıyoruz. Bu çağ bize sadece bilgi değil, bilgeliğin yolunu da açtı. Çocuklarımızın zevklerine kulak vermek, onları nasıl kullanacaklarını onlara göstermek için çaba göstermek, onun kendi zamanına sadık kalmasını sağlamak demek. Ve bu sadakat bir gün yeteneğe dönüşür. Bir işe, bir hayata, bir kimliğe ve evet, istenirse büyük bir başarıya. Başarı başkalarının tanımıyla olmamalı. Kendi ritmiyle, kendi isteğiyle, kendi doğal seleksiyonuyla. Çünkü en büyük yetenek insanın kendisine sadık kalabilme cesaretidir. Ve evet, özgürlük ancak bu cesaretle mümkündür.